Astroplay izleyicileri ve sevgili oğlaklar. Sevgili oğlaklar, bu ay e, değişik bir ay sizin için. Özellikle gezegenlerimiz sizi olumlu etkileyecek ama zaman zaman dikkat etmeniz gereken noktalar da var. Öncelikle iki Kasım'da Terazi burcundaki ilerleyen Merkür sizi biraz hareketli yapıyor ama hemen akabinde üç Kasım'da Akrep'e geçecek ve size yepyeni çevrelerin e, kapılarını açacak. Ama biraz şüpheli yaklaşıyorsunuz çünkü ayın on üçünden sonra Mars sizin on birinci evinizde Merkür'le birlikte hareket edecek ve yeni insanlara karşı biraz temkinli hareket edeceksiniz. Biraz kavgacı veya tartışmacı ortamlara girebilirsiniz. Kendi fikirlerinizi onlara kabul ettirmek de isteyeceksiniz ama bunu yaparken başarılı bir şekilde kendinizi ifade edeceğiniz için insanlardan alkış da alacaksınız. Evet sevgili oğlaklar, zaman zaman tabii ki de bazı insanlar size karşı çıkacaklar. Onlara siz ikna etme kabiliyetinizi rahat bir şekilde yeteneğinizi kullanacaksınız. Venüs sekiz Kasım'a kadar Başak Burcu'nda. Başak sizin için beşinci ve on birinci, dokuzuncu evinizi muhteşem bir şekilde üçgenin içine alacak. Sosyal ilişkiler, geziler, gezi programları gündemde olacak ve ideolojinize ya da ideallerinize uygun işlerde başarılı çalışmalar içinde olacaksınız. Hemen dokuzundan sonra yine Venüs'ünüzün tepe evinize yani kariyer evinize geçmesiyle birlikte sosyal adalet ya da iş ilişkilerinizde haksızlık yapmadan daha bir dengeli gitmeye çalışacaksınız ve uyumlu bir beraberliğin, uyumlu iş potansiyelini gündeme getireceksiniz. Evet sevgili oğlaklar, ayın dokuzundan sonra size hiç kimse dur diyemeyecek. Fakat ayın yirmisinden sonra dikkat etmeniz gereken tek şey Güneşle Merkür'ün, Venüs'ünüzün on birinci, on ikinci evinizde olması, ruhsal anlamda kendinizi çok daha güçlü hissedip iş ilişkilerinizde daha başarılı bir performans sergilemeniz olacaktır. Sağlık konusunda da olumlu aylardan birindesiniz ama özellikle de on üç ayın yirmi beşindeki İkizler Burcu'ndaki Dolunay'a çok çok dikkat edin. Çünkü Dolunay sizin sosyalliğinizi, iş ilişkilerinizi ve çalışma hayatınızda önemli kararlar almanızı da sağlayacak. Evet sevgili oğlaklar, güzel bir Kasım ayı sizi bekliyor. Keyfini sürün.